Evet, palamut ayına girdik. <laughs> Yani Eylül geldi. Palamut zamanı başladı. Çingene palamutları çıkmaya başladı. Sonra merak ettim niye çingene palamudu deniyor diye. Siz de merak ettiyseniz birazdan anlatacağım. Şimdi çok lezzetli palamut nasıl yapılır? Eğer de kızartmak istemiyorsanız, ızgara palamut yapmak istiyorsanız o zaman size çok güzel bir formülüm var. Haydi başlayalım. Peki diyeceksiniz ki Özgeciğim, peki bu soğanlar ne? Bir de yanına size bir soğan salatası yapacağım balığın. Yeme de yanında yat derler ya, işte öyle bir salata. Evet, şimdi ne yapıyoruz? 2 tane fileto palamutumuz var. Güzelce çıkarttık. Izgara yapacağız. Izgaraya da en iyi fileto oluyor zaten. Şimdi bakın burada bir suyum var. Bu suya, soğuk su bu. Taze aldığınız palamutlarınızı şöyle bir tatlı kaşığı tuzlu ve buzlu suda bekleteceğiz. Şöyle tuzunu koydum. Suya buzlar da attım soğuk su olsun diye. Palamut bir saat kadar böyle buz gibi tuzlu suda bekliyor. Peki Özge bunu niye böyle yapıyorsun derseniz, biliyorsunuz balık zaten tuzlu suda yetişiyor. O yüzden de tuzlu su balığı hem dirileştiriyor hem lezzetlendiriyor. O yüzden bir saat palamut, fileto yaptığımız palamut buzlu ve tuzlu soğuk bir suda bekliyor. Hadi bir saat bekleyelim. Evet, bir saat bekledi balığımız. Bakın böyle tabağa çıkardım ve süzdüm. Şimdi bu balık için çok güzel bir sos hazırlayacağım. Sosumda neyim var? Zeytinyağım var. Mis gibi bir zeytinyağı. Bir tane sarımsağı güzelce ezdim. Şöyle içine karıştırıyorum. Biraz kekiğim var. Ne kadar? Şöyle kaşığın ucuyla kekik atıyorum. Ve bir de tuzum var. Şöyle bir de tuz attım. Şimdi bunu güzelce karıştırıyorum. Hatta bu sosu bence önden balıkları suya koyduğunuzda hazırlayın. Bu sos kenarda beklesin ve zeytinyağı da sarımsak iyice lezzetini göstersin. Harika. Şimdi bunu hazırladığımıza göre ne yapıyoruz biliyor musunuz? Balıklarımızı bir fırça yardımıyla yağlıyoruz.
Biz balıkçılar da muhakkak balıkları ızgaraya koymadan önce kekik ve zeytinyağı koyarlar. Bunu hep görürüm ben. Çok meşhur balıkçılar bunu yaparlar. Ama sarımsak o kadar güzel lezzet veriyor ki bunu sarımsaksız bırakmak istemedim açıkçası. Ve gerçekten çok güzel oldu. Şöyle arkalarını da döndürüyorum. Biraz da buraya süreceğim. Bu yağda da biraz bekletebilirsiniz. Ya da vaktiniz yoksa hiç bekletmeden direkt fırının ızgarasına palamutları verebilirsiniz. Evet, harika. Şimdi şöyle önce bu tarafını koyuyorum. Tepsime diziyorum. Hassas da bir balık. Şöyle. Evet, güzelce fırının ızgarasında palamutları önlü arkalı pişiriyoruz. Çingene palamutlarını fırına verdik. Yani fırının ızgarasına verdik. Benim fırınımda ızgara derecesi belli olmuyor. Yani bir derece göstermiyor. Sadece ızgara yapmak üzerine kurulu bir işaret var. O yüzden derece veremiyorum. Ama alt üst fırında değil, fırının ızgarasında yapıyorum. Hatta böyle kapaklı eski ızgaralar vardır ya. Ah, o palamut ne güzel olur ızgaralarda. Varsa onu da yapabilirsiniz evde. Onunla da yapabilirsiniz. Şimdi balık yerken yanına salata çok önemlidir. Ya roka salatası yapılır ya yeşil salata yapılır. Ben size bugün mor soğanlı harika bir salata yapacağım. Şimdi malzemeleri şöyle ufacık sayayım size. 3 tane mor soğanım var. Şimdi onları yarım ay doğrayacağım. Zeytinyağım var, limonum var, pul biberim var, tuzum var, kekiğim var ve nanem var. O kadar güzel oluyor ki her balığın yanına yapabilirsiniz. Ben şu anda size, şöyle tam tersini koyayım. Ben şu anda size palamudun yanına yapıyorum bu salatayı. Ama normalde her şeyin yanına yapabilirsiniz. Şöyle hazırlayalım soğanları. En sevdiğim de mor soğan. Bu arada soğanı Temmuz'da, yani zamanı yeni soğan çıkma ayı Temmuz. Eğer Temmuz'da pazarlarda böyle mor soğan görürseniz onu alabilirsiniz. Ekim'in sonuna kadar da o soğanlar gidiyor ve gerçekten çok tatlı, bal gibi bir soğan oluyor. Çünkü mor soğanı da rahat yemek için aslında tatlı mor soğana ihtiyacımız var. Bunu da biliyoruz. Acısı olduğu zaman da hiç yenmiyor bu soğanlar, değil mi? Evet, şöyle hemen kaseye koyalım. Diğerlerini de yarım ay doğrayalım.
Evet, mor soğanları doğruyoruz. Şu soğanı doğrarken de her daim ağlıyorum. Her daim. Demek ki biraz acısı var bu soğanın da. O yüzden ne yapacağız? Şimdi onun da bir formülü var tabii ki. Onu da birlikte yapacağız. Şu son soğanımı da doğrayayım. İncecik yarım ay soğanlarımızı doğradık. Soğan salatası yapıyoruz. Evet, şöyle atalım içine hepsini. Sonra içine şöyle tuzunu da ilave edelim. Ve şöyle bir eldiven takayım. Ben bunları güzelce bir ovayım. Evet, şöyle tuzla ovuyorum. Sonra da suyunu yıkayacağım. Bu tuzu yıkayacağım. Evet. Evet, böyle olduktan sonra yıkayacağım ve daha sonra malzemelerini koyacağız birlikte. Evet, şimdi soğanları güzelce önce tuzla ovdum. Sonra su ve tuzla ovdum. Güzelce de tuzunu attırdım ve şimdi artık salatayı yapabilirim. Ne yapıyorum? Zeytinyağını koyuyorum. Evet. Ne kadar bir zeytinyağı var burada? 2 yemek kaşığı zeytinyağı var. Bir tane limonun suyu var. Tuzu zaten var. O yüzden tuz ilave etmiyorum. Şöyle pul biber ilave ediyorum. Biraz nane ilave ediyorum. Biraz da kekik ilave ediyorum. Naneyi burada ilave etmemin sebebi, biliyor musunuz, mideyi koruyucu görevi görüyor nane. O yüzden de naneyi de koyuyorum midemizi rahatsız etmesin diye. Şimdi ben bunu bir tabağa alacağım. Sonra en son üzerine gayet güzel bir şekilde yine baharatlarla süsleyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi palamudun bir tarafı çok güzel pişti. Şimdi hemen arka tarafını çeviriyorum ve pişirmeye devam ediyorum. Evet, şimdi bu tarafı pişiyor. Bir 5 dakika sonra alacağım. Çünkü zaten bir tarafı çok güzel pişti. Bakar mısınız nasıl güzel ızgara oldu, nasıl lezzetli. Gerçekten siz de yediğinizde sarımsağın, zeytinyağın, kekiğin etkisini fark edeceksiniz. Bir de salatamız var. Şimdi bu salatayı şöyle biraz süslüyorum. Acı sevenler buradaysa bu salatayı çok sevecekler. Acı sevmiyorsanız da daha az o zaman tatlı pul biber koyabilirsiniz. Tadı muhakkak güzel olur.
Üzerine bir de gördüğünüz gibi nane gezdirdim. Bu da çok lezzetli oldu. Hangi gün yapacaksınız bilmiyorum ama yaparsanız muhakkak benimle paylaşın. Bu arada size şeyi söylemeyi unuttum. Çingene palamudu neye diyorduk? Eğer palamut bir yaşın altındaysa çingene palamudu deniyor. Yani küçük boyda oluyorlar. Daha sonra aslında yaşlarına göre değil, kilolarına göre ayrılıyor. Yani 2 kiloyla 1 ile 2 kilo arasına palamut deniyor. 2 kilodan sonrasına 2 ile 5 arasına torik deniyor ki çok lezzetli olur. Daha da büyüklerine sivri deniyor. Tabii o büyüklerini artık daha zor bulmak ama biz palamuta çok şükür daha istediğimiz zaman erişebiliyoruz. Ne kadar şanslıyız. Balık dolu bir ülkede yaşıyoruz. Aslında kıymetini bilmemiz gerekiyor. Çok güzel bir salata ve çok güzel bir balık yaptık. Umarım bunu denersiniz. Muhakkak denediğinizde haberim olsun. Daha güzel tariflerle, daha çok güzel tariflerle buluşmak dileğiyle size hoşça kalın diyorum.